Herkese günaydın. Biz kızımla yine kar izliyoruz. Maşallah bu sene kızım bayağı kar gördü. Doğduğu ilk senede bu kadar kara şahit oldu. E, uyandık, karnını doyurdum, altını değiştirdim. Şimdi böyle camdan bakıyoruz. Kahvaltısını birazdan vereceğim. Çünkü böyle hemen e, sabah uyanır uyanmaz kahvaltı yapınca pek yemiyor. Evet. Evet anneciğim, kahvaltını birazdan yeriz, olur mu? Şimdi böyle birazcık camdan bakalım, muhabbet edelim, amcalara bakalım, karlara bakalım, kuşlara bakalım. Ondan sonra da günümüz başlasın. Bugün böyle bir vlog çekelim dedim. Bakalım nasıl bir gün olacak. Çantayı beğendin mi kızım? Beğendin mi anneciğim? Beğendin. Çok mu? Çok beğendin. Tamam, çorapları da annesi çekti böyle üşümesin diye. Çünkü bu kız artık e, halının üzerinde ve oyun halısının üzerinde durmuyor emeklediği için. Ve oturarak emeklediği için de böyle bacakları da üşüyebiliyor. Yani yapacak bir şey yok artık maalesef. Bunu idare edeceğiz. Dur kızım. Ben de o yüzden böyle içi, içerisine böyle kilotlu çorap falan giydiriyorum ki bacakları üşümesin diye. Asıl size göstereceğim şey bu çanta arkadaşlar. Kızım bir, bir saniye izin verir misin anneciğim? Çantamızı gösterelim. Gel. Gel çantamızı gösterelim. Olur mu? Olur mu? Olmaz. O bakacakmış. Bu çanta normalde e, bir markada çok daha pahalıya satılıyor. Şöyle göstereyim. Böyle anne bebek çantası olarak kullanılıyor genelde. E, ben de bu tarz bir çanta da almak istiyordum. Çünkü böyle bazen bir yere gittiğim zaman sırt çantası biraz daha spor kaçıyor. Bu biraz daha klasik bir çanta olduğu için böyle bir çantaya ihtiyacım vardı. O yüzden e, butik bir çantacıda çok daha uygunluğu bulunca tabii ki de kaçırmadım. Normalde o markadan almadım arkadaşlar. O biraz daha pahalı. Tek farkı o markanın şurasında kendi e, böyle markanın simgesi var. Bunda o yok. Şöyle bir, iki, üç ve dört tane dış gözü var. Bir de şöyle kocaman bir iç gözü var. Şöyle görebilirsiniz. Buraya işte yedek kıyafetlerini, bezlerini falan koyarım diye düşündüm. Ee, buraya da şuralara da işte ek gıdalarını, işte atıştırmalıklarını falan koyarım diye düşündüm. Gayet bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle yani kızım beğenmiş. Ben böyle satenini aldım. Bunun deri gibi olanı da vardı ama deri belki soyulur moyulur diye riske atamadım. Bir de bu satenler böyle e, kir falan tutmuyorlarmış. Silince falan hemen geçiyorlarmış. Ben bunu şimdi güzelce silerim. Ondan sonra kızımın eşyalarını koyarım. Çünkü yarın gezmeye gitme durumumuz var, değil mi anneciğim? Gidersek bu çantayı götürürüz yanımızda artık. Bir de hem denemiş oluruz. Zeynep hala gel.
Nereye gidiyorsun annem? <laughs> Nereye gidiyorsun? Baban senin videonu istiyor. Ha, kumandasını gördü. Kumandasını alacak. Evet. Ama alamazsın ki annem sen onu. Ben alayım mı sana, yardımcı olayım mı? Ha? Hı. Kumandasını gördü benim kızım. Alayım mı kızım? Şimdi kahvaltı hazırlığına geçeceğiz. Kızımı buraya koydum. Normalde hiç sevmiyor bunu. Anneciğim bunları çok ağzımıza sokmayalım ya. Ne olur ne olmaz. Böyle oyna anneciğim. Olmaz mı? Heh. Al evet, naro, nar. Evet, o neymiş? Şeftali mi? Yoksa kayısı mı? Al. Hadi alabilirsin. Sen burada oyna. Ben şimdi bize kahvaltı hazırlayacağım. Tamam mı? İkimize. Patatesli yumurta yapalım bugün. Evet, sana da bana da. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Patatesli yumurta yapacağım. Hatta şuradan alalım patateslerimizi. Karlar da hemen erimiş doğal olarak. Şöyle şu bize yeter herhalde ikimize. Hemen patatesli yumurta yapalım. Kahvaltımızı yapalım. Sonra ben Zeynep Ala Hanım'ı uyutacağım. Bir kızartma yapınca doğal olarak bütün ocak batıyor. Neyse, kahvaltıdan sonra temizleyeceğiz. Anneciğim evet, çok acıktın biliyorum anneciğim. Biliyorum annem. Hemen şimdi biz kahvaltı yapalım kızımla. Hemen kızımla kahvaltı yapalım. Benim kızım çok acıkmış teyzeleri, biliyor musunuz? Çok acıkmış benim kızım.
Bak bak zeytin, bak yeşil zeytin. Sen hiç yeşil zeytin yemedin anneciğim ama çok lezzetlidir. Evet, evet anne. Ben kızıma pekmez de vereceğim. Pekmez, pekmez yer misin Zeynep hala? Aa, derler ki bu kız neden öyle ağlıyor derler. Annesi bakmıyor mu ona derler. Tamam. Adikamızı da koyalım şöyle. Tamam. Tamam. Bir tane dün hatta kayınvalidem neredeydi? Reçel vardı. Ondan şimdi Çilek reçeli. Çok severim. Bak babaannem bize çilek reçeli verdi. Babaannem çilek reçeli verdi bize. Çok lezzetliymiş. Dur karıştıralım. Çilekler işte çıkmış var çünkü. Baksana babaannem çilek reçeli yapmış kızım. Hı? Şöyle. Sen büyüyünce yiyecek misin çilek reçeli? Aa, aa, aa. Tamam. Evet, bakalım soğudu mu patatesi? Soğuduysa kahvaltımızı oturabiliriz.
Evet, bu senin. Bu patates senin patatesin. Çatalını alalım. Ay düşürmeyelim. <laughs> Anne de alsın çatalını. Bak anne kendine çay bile koyamadı. Gördün mü? Hemen şöyle ısıtalım çayımızı. Yapamadık annem be. Olmadı ya. Benim kızım. Benim kızım kahvaltı yapacak. Evet. Şöyle yapalım. Siz kızımı izleyin. Beni görmeseniz de olur. <laughs> Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Söyledin mi? Besmeleni çektin mi anne? Bismillah dedin mi yavrucuğum? Bismillahirrahmanirrahim. Al bakalım. Bir yumurta, patates çok lezzetli annem. Öyle bakmadık sana. Gel bakalım. Ah. Tadına baksan seveceğim. Hmm, güzel mi? Güzel mi anne? Güzel. Nam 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 nam. Lezzetli mi? Olmuş mu? Beğendin mi? Bakalım. Al bir tane. Aferin. Şimdi teyzelere biz kahvaltımızı yapalım. Sonra yine sizinle görüşürüz. Evet, tabağından bu kadar kaldı geriye. Genelde e, soruluyor hepsini yiyorum diye. Hepsini tabii ki de yemiyor arkadaşlar. Yediği kadarını yiyor. Şu anda öyle güzel kar yağıyor ki onu izliyor. Bir yandan işte bir şeylere bağırıyor. Ama karı bayağı izledi. Bu mama sandalyesini buraya almam çok iyi oldu gerçekten. Çünkü e, çok daha dikkatini çekti yani dışarıyı izlemesi. Kar yine mübarek bayağı yağmaya başladı. Yine dolduracak gibi görünüyor. Güzel geçti ya bu kış. <laughs> Bayağı öyle karlı karlı geçti. Bir sene böyle üst üste hiç yağmamıştı. Hatta hiç kar yağmadı, karı özledik falan filan diye konuşmuştuk. Ama bu sene Rabbim bizi e, nimetiyle mükafatlandırdı çok şükür. Barajlarımız falan hep dolmuş. Buna seviniyoruz değil mi kızım? Elini yüzünü silelim, suyunu içelim. Sonra uyuyalım artık. Uyku, uyku saati geldi. Haydi. Normalde bazen e, eğer böyle biraz daha geç kalktıysa ilk uykusundan sonra yaptırıyorum kahvaltısını. Ama bakıyorum böyle hani daha varsa, böyle durmuyorsa, eğer böyle hani acıktığını hissetmiyorum ama Ee, işte anladınız siz yani. Anneler hisseder arkadaşlar o zaman da uyumadan önce yaptırıyorum. Bugün de uyumadan önce yaptırdım. Şimdi artık uyku vakti. Ne geliyor Zeynep hala? Ne geliyor? Şimdi robotu çalıştırdım. Robot süpürsün evleri. Zeynep hala robotu çok seviyor. Bayılıyor böyle, var ya, anlatamam size. Yani yere bıraksam resmen onun yanına gidiyor ve eliyle böyle tutmaya çalışıyor. Ama Allah korusun elini falan sıkıştırır diye yere tabii ki de robot çalışırken bırakmıyorum. Ama böyle izliyor. Bir de kumandaları çok seviyor benim kızım. Nereden biliyorsa hiç kumandayla aslında işimiz olmuyor televizyon açmadığımız için ama yine de <laughs> seviyor kumandaları. Nasıl gidiyor bakın şimdi. Kızım o ne? Ne geliyor? Robot mu süpürüyor annem evi? Evet. Sırada ben de size şunu göstereyim. Mini Gezgin Atölye. Benim arkadaşımın atölyesi. Ee, Hümeyra liseden arkadaşım. Hatta burada komşuyuz. Böyle çok güzel tesbihler ve anahtarlıklar yapmaya başlamışlar. Bana da böyle getirmiş sağ olsun. Sizlere de göstereyim. Bu böyle anahtarlık. Üzerinde Pınar yazıyor. Bunu kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz anneciğim. Bir de şöyle bir tesbihimiz var. Bu tesbihi açıp gösterelim. Şöyle açalım. Şöyle. Evet. Şöyle bir tesbihimiz var. Anneciğim bak burada ne yazıyor? Burada Pınar yazıyor. Burada Rıdvan yazıyor. Burada da Zeynep Ala yazıyor. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Siz de sipariş verebilirsiniz. Eğer böyle bu tarz kişiselleştirilmiş tesbihler, anahtarlıklar vesaire istiyorsanız e, Mini Gezgin Atölye sayfasına girip sipariş verebilirsiniz. Teşekkür ederiz Hümeyra'cığım. Kızı uyuttum. Mutfağım aşırı derecede dağınık. Şimdi hemen yazacaksınız. Ay Pınar ne kadar dağınıksın diye ama yani mutfak bu dağılıyor sonuçta. Şimdi toparlayınca pırıl pırıl olacak. Ben şimdi hemen buraları toparlayayım Zeynep hala uyanmadan. Ee, ondan sonra da salonu toparlayayım. Salonda bir şey yok aslında, süpürdüm ama işte böyle oyuncakları falan yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra da yemek hazırlığına geçelim. Şimdi hemen şunları dolaba kaldıracağım. Ondan sonra da ya süpürür müyüm bilmiyorum ama kapıyı kapatıp süpürebilirim belki. Ee, ya da Zeynep hala uyanınca süpürürüm bilmiyorum. Hadi bakalım hızlı hızlı toparlayayım buraları. Mutfağı toparladım. Şimdi sıra ocağı temizlemeye geçti. Şöyle bir ürün aldım arkadaşlar, bakın. Şu Hygienic aktif köpük, köpük mutfak diyor. Bu ocağı bayağı güzel yaptı ya. Normalde biliyorsunuz ki ne yazık ki siyah ocak pişmanlıktır. Eğer aranızda siyah ocak almak isteyenler falan varsa hala, yani şiddetle sizi uyarıyorum. Lütfen almayın. Gerçekten pişmanlık. Yani en ufak bir şeyde hemen pisleniyor. Hemen yağ lekelerini belli ediyor. Çok kötü ya. Hiç sevmiyorum ama ne yazık ki biz burada kiracı olduğumuz için mecburum yani bu ocağı kullanmaya.
Ee, anneme de almıştık biz bu ocaktan. O zaman bilmiyorduk tabii böyle olduğunu. Hani onu değiştirene kadar bayağı böyle söylendik hep ocağı çok kötü çok kötü falan diye. Neyse ki annem artık beyaz cam ocağa geçti. Beyaz ocak tavsiye ederim ama hiç böyle kir falan belli etmiyor. Evet, şimdi ocağımı da temizleyeyim. Ondan sonra öğlen yemeği yapacağım. Rıdvan öğlende yemek yemeye geldiği için öğlenleyin de yemek yapıyorum. Bazen istemiyor diyor, sadece bana e, çay koy diyor. İşte patates falan kızart diyor. O zaman öyle yapıyorum. E, karnabaharım var fırında, onu yapacağım. E, küçük bir tane aldırmıştım. Çünkü hani e, hemen böyle bitiyor. Seviyorum öyle büyük olunca bazen kötü olabiliyor. Onu yapacağım. Zeynep hala da yer onda. Bu arada bazen Zeynep halaya bizim yaptığımız yemeklerden yediriyorum. E, çünkü biber salçası kullanıyorum. Annemin yaptığı biber salçasını. Bir sıkıntı olmadı. E, domates hazır konserve salçayı kullanmıyorum. Özellikle eğer o yemek yiyecekse e, hiç kullanmıyorum. E, o yüzden de gönül rahatlığıyla bizim yemeklerimizden yedirebiliyorum. Yani o kadar şey bir anne değilim. <laughs> Ya mutlaka ona özel, özel yemek pişireceğim falan değilim. Çünkü bu benden ötürü değil aslında. Doktorumdan ötürü. Çünkü doktorumuz e, siz kendinize ne yaparsanız çocuğa da onu yedireceksiniz diyor. E, o yüzden de e, bugün karnabahar yapayım öğlene. O da yesin. Akşama da e, şu Thermomix'te tavuk yaparız. Çok güzel bir tavuk tarifi var onun. Buharda pişiriyor. Ben onu çok seviyorum. Altında da mercimek çorbasını pişiriyor. Size onu göstermiş miydim bilmiyorum ama hiç yaparken falan. E, onu yapacağım yani. Akşam da yemeğimiz tavuk olacak. Evet, şimdi bir kere daha durulayayım. Ondan sonra mutfağın işi bitiyor. Tavuğumu çıkardım erimesi için. Burada iki parça pirzola var. Karnabaharım da bu kadar. Bakın minicik böyle tam böyle bize kadar. Bunun içerisinde bir tane patates doğradığım zaman tam böyle bizlik bir yemek oluyor. Şimdi bunu şöyle ayırıp sirkeli suda bekleteceğim. Ondan sonra yapacağım yemeğimi. Genelde bütün sebzeleri sirkeli suda bekletmeye çalışıyorum. Özellikle çocuk yediği için yani. Şöyle beyaz sirkem var benim, göstereyim size. Şu beyaz sirkeden kullanıyorum. Ben bunu bulaşık makinesine de koyuyorum aynı zamanda. Şöyle tamam, şimdi üzerine de su koyacağım. O birazcık böyle tozundan toprağından ayrılsın. Bir anda salonun şeklini değiştirmek gibi bir şey geçti içimden. Ama nasıl yapsam nasıl yapsam diye düşünüyorum. Ee, şuradaki tekli koltuğu şuraya alsam.
Şu masayı oraya alıp üzerine çiçekleri koysam, orası böyle bir ölü alan olsa nasıl olur sizce? Evet, fikirlerinize ihtiyacım var ama tabii siz bana onu söyleyene kadar ben halletmiş bile olurum. Oyuncaklar zaten fix burada. Çünkü burada hani e, petek falan olduğu için bazen Zeynep hala oraya oturt, yani bindirdiğim zaman. Gerçi onu da artık çok sevmiyor. İlk başlarda çok seviyordu. Şimdi sıkılıyor. Çünkü sürekli gezmek istediği için galiba. O böyle sabit durduğu için. E, bazen böyle işte bazen hiç bindirmiyorum. Bazen günde beş dakika falan bindiriyorum. O biraz daha kalsın. Baktım hiç binmiyor. Artık bunu da kaldırıp paketleyip kaldırırız yani. E, o zaman bayağı yer açılmış olur. Şimdi bir deneyeceğim arkadaşlar. Ve değiştirdim. Bence güzel oldu. Yani en azından bir farklılık oldu. Şöyle iki üçlüyü birbirine birleştirdim. Arkada da çiçekler görünüyor. Yalnız arkadaşlar benim bu çiçeğim böyle çok kötü olmuştu. Bu yukka çiçeğim. O yüzden de e, alelacele hemen bu saksıyı bulmuştuk. Saksı tabii ki de salonuma hiç uymuyor. Kahverengi ne alaka yani. Ya saksıyı değiştireceğim ya da saksıyı boyayacağım. Saksı boyanır mı? Eğer aranızda boyayan falan varsa bana yazarsa sevinirim. Hangi boyayla boyadınız onu da söyleyin. Çünkü boyamak istiyorum bir an önce artık onu da. E, hatta onu boyarsam diğer üçünü de boyarım. Hepsi aynı renk olsun diye. Şu gri güzel ama şimdi onu boyarsam rengi tutmayacak falan. Böyle gümüş rengi, yani şu koltuklarımın rengi bir boya alıp boyayabilirim. İnşallah e, oluyordur. Siz yazarsanız sevinirim. Yine aynı bu şekilde oldu. Burada yine oyuncaklar var. İşte üçlüler, üçlüler. Burada da tekli var. Kızım beğendin mi? Kızım beğendin mi? Gördünüz, halıyı seriyorum. Ama halı harici her yerde oynayabilme yeteneğine sahip çocuğum. Artık yapacak bir şey yok. Allah'tan evimiz sıcak. Şu halıyı şöyle düzeltelim. Evet ya, oh be. Bakın. Şöyle geniş açı göstereyim. Gayet bence güzel oldu diye düşünüyorum.
Rende gerçekten benim için mükemmel bir icat. Tapırın bu rendesini kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Aranızda böyle çeyizli kızlar varsa, bir rende arayışında varsa mutlaka bu Tapırın rendesini tavsiye ederim. Şimdi koyalım. Ocağımızı yok. Evet, kapağını kapatıp soğanı pişti. Şöyle biber salçasını az koyacağım. Böyle hala da yiyeceği için. Evet, tuzunu eklemeyeceğim. Ayırdıktan sonra eklerim. O tuz yemesin. Evet, bu kadar su yeter. Şimdi kaynamaya bırakabiliriz.
File online'dan sipariş verdim. Online açılmış file. Çok güzel oldu yani, işime yaradı. Ee, Pazar günü e, günüm var benim. Kahvaltıya gelecekler. O yüzden böyle birkaç parça bir şey sipariş verdim. Şöyle Şöyle bir tane kedi dili aldım. Bununla tatlı yapacağım. Yalancı profiterol tatlısı gördüm YouTube'da. Onu yapmayı planlıyorum. Bu onun için. Sonra pankek yaparım diye düşündüm. Ama böyle çikolatamız falan bitmişti. Çikolata aldım. Bu Fiska Birliği'nin sürülebilir fındık ezmesinden aldım. Bu doğal oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçerisinde sadece fındık, şeker ve vanilya var. O kadar. Ve bir de lotus aldım. E bunu uzun zamandır almak istiyordum. Çünkü bunun içerisinde süt ürünü bulunmuyormuş. Evet, şunları da hızlı hızlı göstereyim. Orada biraz oyalandım. Roka aldım. Böyle yine peynir tabağının yanına koyarım diye düşündüm. Şu top peynirlerden aldım. Bir tane şöyle hindi füme aldım. Bir tane şöyle sosis aldım. Dedim ki böyle sosis kızartırız ortaya. Uzun zamandır hiç böyle sosis kızartmıyorduk. Bunu aldım o yüzden. Diğer poşete geçelim. Milföy hamuru aldım. Ee, belki bununla böyle bir şey yaparım bilmiyorum ama daha karar vermedim henüz. Evde bitmişti. Bir tane şöyle parmak patatesten aldım. Ee, belki bunu kızartırım ya da normal patates kızartırım bilmiyorum ama bunu da kızartabilirim. Hem daha pratik oluyor hem de seviliyor yani bu. Belki bunu kızartırım. Muz aldım. Şöyle Zeynep hala muz seviyor. Normal patates aldım. Bir de brokoli aldım. Alışverişim bu kadardı. Şimdi hemen ben bunları yerleştireyim. Şimdi Rıdvan geldi fırından. Fırından da böyle iki tane süt istemiştim. Üçgen peynir, beyaz peynir, bir de tulum peyniri. Ee, bunlar da artık pazar günü ikram edilecekler arasına girecek. Şimdi bunları da dolaba kaldırayım. Bu arada karnabahar yemek istemedi. O yüzden ona çay koydum. Şimdi çay demlensin. Çayın yanına bir şeylerle birlikte atıştıracağız. Alkış. Kızımla birlikte yeni çantamızı doldurduk. Şöyle hemen göstereyim size. Ben böyle çantamda ne var videolarını çok seviyorum ama bu çantamda ne var gibi değil. Yani anne bebek çantasına neler koyuyorum genel olarak diye göstereceğim. Ee, şurada bir tane emzirme önlüğümüz var. Müslin aynı zamanda. Ee, bazen böyle örtü gibi kullanıyorum. Emzirmem gerektiği zaman da emzirme örtüsü olarak kullanıyorum. Şurada bir tane böyle kalın e, uzun kollu hırkası var. Şu altta da şurada gördüğünüzde iki takım e, yedek kıyafetleri var. Çorapları falan var. Şurada da e, şey var işte kontrol defteri var. Burada da zaten bez çantamız var. Ondan sonra bu tarafına ne oldu kızım? Bu tarafına suluğunu koydum. Bunun altında da şu var bakın.
Şöyle göstereceğim. Bir tane yedek poşet var. Bir tane de egzamaları için kullandığım krem var. Ondan sonra şu ön gözleri şu an boş. Bu ön gözlerine ek gıdalarını koymayı düşünüyorum. Şöyle iki tane büyük gözü var. Bayağı da böyle genişliyor yani. O ko- koyduğum kavanozları rahatlıkla alır. Ondan sonra burada da şöyle küçük bir çanta yaptım. Bunun içerisinde e, acil durum sitiği, dudak nemlendiricisi, e, diş, diş granülleri ve diş jeli var. Diş çıkarma döneminde olduğu için daha çıkarmadı ama şurada da böyle pamukları var. Pamukları da yine böyle bez torbanın içerisine koydum. Bu kadar yani. Güzel oldu. Çanta bayağı aldı yalnız bakın. Şöyle bunu da böyle kilitlediğim zaman gayet derli toplu oluyor. Şimdi birazcık bunu kullanalım diye düşündüm. Böyle değişiklik arada iyidir. Sırt çantası rahatlığı tabii ki de yok. Sırt çantası çok çok rahat ama böyle bazen insan sıkılır ya. Artık sekiz aydır onu kullanıyoruz. Birazcık da bunu kullanalım bakalım nasıl olacak diye düşündüm. Zeynep hala da sevdi. Şimdi suluyla oynuyor ama annem bu suluk al oyna hadi. Dişlerini kaşıyor yavrum benim. Ama en güzel o pipetli sulukla içiyor. Bunlarla falan pek içemiyor. Bunları ısırıyor daha çok. Ben buradayım anneciğim. Gitmiyorum ki. Gittin mi sandın? Mutfakta bir işim var. Onu yapabilir miyim? Bakın şimdi gidiyor. Gidince ağlayacak. <laughs> Kurbana. Beni hiç bırakmıyor bu kız. Bu kız artık beni hiç bırakmıyor. Annem. Canım. Gözyaşlarına ölürüm senin aşkım. Tamam ben buradayım, gitmiyorum. Yemeğim pişmek üzere, hatta e, saniyeler kalmış. Ondan sonra bu iş bitti yani. Altta mercimek çorbası, üstte tavuklarım var. E, yanına da tavuğun yanına da böyle makarna suyu koydum. Kaynadı ama şimdi kapattım çünkü biraz daha var Rıdvan'ın gelmesine. Böyle sıcak sıcak yaparız diye düşündük. Zeynep hala dışarıya bak anne. Arkadaşlar bayağı kar bastırdı. Baksana nasıl yağıyor. Sen uyurken doldurdu buraları, gördün mü? Evet. Yarın galiba gidemeyeceğiz doğum gününe. Çünkü bu havada gidemeyiz diye düşünüyorum. Mercimek çorbasının tuzunu ve e, karabiberini koymadan Zeynep hala için ayırmıştım. İçerisine birazcık kimyon koydum. Kimyon gazı aldığı için hani gazlı bir bebek değil ama yine de böyle koyuyorum böyle gaz yapacak olan şeyleri. Şimdi onu içir, içiriyorum. Birazcık da ekmek doğradım şöyle. O yesin en azından e, biz yerken karnı tok olsun. Aslında birlikte yemeği çok seviyoruz. Hem o da alışıyor çünkü bizimle birlikte masaya oturmuyor ama Rıdvan biraz geç geldiği için akşam yemeklerini de böyle ayrıyetten onu önceden yediriyorum. Çünkü çok da böyle uykusuna yakın yeni yemek yemiş olsun istemiyorum. Hani öyle derler ya işte uykuya yakın yedirme falan diye, o yüzden yani. Şimdi kızım afiyetle yesin çorbasını.
Evet, e, şimdi biz Nescafe faslına geçtik.
Hadi.
E, videoyu da artık burada kapatacağım. Ben yine böyle badem sütlü içiyorum. Burada da normal süt tozuyla yaptım.
Ah gel. Zeynep gel.
E, o zaman bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler olsun. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Ay konuşamadım yine her zaman gibi. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.